Adamın belinden itibaren bütün bacağı yoktu. Topuğum ağrıyor diye doktora geliyordu. Biz de böyle biraz şüpheli şüpheli bakıyorduk. Topuğu, yani bacağı olmayan adamın topuğu mu ağrır diye. Bacağı olmayan adamın topuk ağrısıyla geldiği şikayette doktor onu ciddi ciddi muayene ediyordu. İlaç yazıp gönderiyordu. Bu birkaç defa tekrar tekrar muayeneye gelince biz meraklandık. Doktora sorduk. Dedik ki buna yalancı ilaç mı veriyorsunuz? Ağrı kesici yazıp gönderiyorsunuz. Yok dedi, gerçek ağrı kesici yazıyorum dedi. Nasıl olur dedik yani. Adamın bacağı yok, topuğu ağrıyor. Ağrımaz ki yani, bacağı olmayan adamın topuğu mu ağrır diye sorduk. Dedi ki ağrıyabilir. Nasıl yani dedik, yani bacağı olmayan adamın topuğu niye ağrır? Bu ağrı dedi gerçek bir ağrıdır, sahte bir ağrı değildir. Bu ağrının adı dedi fantom ağrısıdır. Beyinde o sinirsel miras hala duruyor. Bacağı kopmuş olsa bile ayağı, ayak parmakları veya topuğu hala ağrıyabilir dedi. Bu ağrının adı fantom ağrısıymış meğersem. Bugünkü Türkiye'ye baktığımızda da Suriye, Bosna, Kerkük, Kırım, Semerkant, Urumçi dediğimiz aslında bizim fantom ağrılarımızdır. Anadolu gövdedir ve bunun gövdeden uzun yıllar önce 64 ülke kopartılmıştır. Buna self-determinasyon dediler, halkların kendi kendini yönetmesi dediler. Kimi ırkçılıkla geldi, kimi faşizmle geldi, kimi başka bir numarayla geldi. En son mesela Sykes-Picot geldi, biri Fransız, biri İngiliz subay. Suriye ile aramızda sınır çizdiler. İşte onların hepsi bizim kopmuş organlarımızdı. Söylemeye çalıştığım şey şuydu. Bir Suriyelinin veya bir Iraklı'nın, bir Bosnalı'nın, bir Kıbrıslı'nın, bir Kerküklü'nün, bir Semerkantlı'nın, bir Buharalı'nın veya bir Doğu Türkistanlı'nın acısını hissettiğimizde ana gövdeye aitizdir. Eğer o acıları hissetmiyorsak problem bizim ana gövdeyle, Anadolu'yla bağımızın olmayışıdır. Bizim bu coğrafyanın etrafındaki bizden kopartılmış 64 ülkeyle bağımız romantik bağlar değildir. Burada dini bağlar var, burada coğrafi bağlar var, burada kan bağları var, burada tarih bağları var. Yani hukuk zemininde de, ahlak zemininde de, tarih zemininde de, ki bu üç zemin dünyanın kurucu zeminidir. Hukuk, ahlak ve tarih kurucu zeminlerdir. Bu üç zeminde de meşru haklarımız vardır bizim o 64 ülke üzerinde ve acı bağlarımız vardır. Dünyaya da Türkiye'ye de bakarken böyle bakarsak birilerinin bizi kandırmasına, bir daha yattığımızda bir daha kalkamayacağımız o aldatıcı rüyalara yatırmasına müsaade etmemiş oluruz. Allah'a emanet olun.